Arkadaşlar merhaba. F M yirmi bir serisi için işinize yarayacak çok güzel bir video ile karşınıza geldim. Bu kısa videoda sizlere kornerleri nasıl kullanabiliriz, nasıl organizasyonlar planlayabiliriz ve bir sezonda, bir lig sezonunda en azından attığımız gol sayısını nasıl on on beş adet ileriye taşıyabiliriz. Daha doğrusu Avrupa'da mücadele ederken de gruplardan ya da elemelerden çok daha kolay bir şekilde organizasyonda elemelerden nasıl tur atlarız? İşimize yarayabilecek bir organizasyon şemasını göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, YouTube'da yayın yapmış olduğum oyunun dışında başka bir oyunum var. Ondan birkaç şey göstereceğim. Taktiklere geldik. Duran toplara tıkladık. Savunma değil, hücuma tıkladık. Ve organizasyon bir zaten şu an uygulanan organizasyon şemasını gördük karşımızda. Atışı kullanan oyuncunun kornerlere becerisi bence en az on beş olmalı. Daha sonrasında gördüğünüz gibi içeriye kat et rolleri var burada. Uzak direğe koş rolü var. Yakın direkte orayı kurcala rolü var. Ceza sahası dışında bekle rolü var. Geride dur rolü var. Gerekirse geride dur rolü de var. Biz hepsini şimdi düzelteceğiz. Gayet başarılı bulduğum, gayet verim aldığım şekilde size düzenleyeceğim. Şimdi sabit bir tane yakın direkte futbolcumuzu bıraktık. Gerekirse geride dur rolünde bulunan Rookie Puch'u geriye alalım. Çünkü e, Rookie Puch akan oyunda daha etkili bir futbolcu. Duran toplarda hem boyunun kısa olmasından dolayı verim alamazsınız. Hem de uzaktan şutları çok da verimli olmadığı için yine verim alamazsınız. Böyle bir futbolcunuz varsa geride tutabilirsiniz. Sol bek ve sağ bek futbolcuların yanında durabilir. Onlar zaten en geride bekliyor bizi. Tıkladığımızda zaten o roldeki futbolcumuzun gerekli yeteneklerini zaten ekran bize gösteriyor. İşte geride dur dediğimizde ne gerekliyse burada onu görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Rookie Puch'un uzaktan şutları on, bitiriciliği de sekiz. Bizim Rookie Puch'tan beklentimiz zaten geride dururken top kapması değil. Ama Naci'nin gördüğünüz gibi uzaktan şutu on üç, bitiriciliği de yüksek.
Naci'nin ceza sahası dışında durması daha mantıklı. Boyu çünkü bir altmış dokuz. Uzaktan şutlarla dönen bir topu gole çevirme şansı bence daha çok. İlk organizasyonumuzda kısa kullanım yapacağız. Çünkü bir rakibin daha ceza sahası içerisindeki bir rakibin daha dışarıya çıkması açıkçası bizim işimize gelir. Şimdi ikinci organizasyonumuza geçelim. Yine Nazım'la Umut Meraş, yani sağ bek ve sol bek geride. Onların yanına eğer takımınızda varsa hem kısa boylu hem de uzaktan şutları etkisiz bir oyuncu varsa onu da geriye alırız. Bu sefer dışa kavis bir orta yapan korner kullanıcısı bulmanız lazım. Haliyle sağ kanattan sağ ayaklı bir korner kullanıcısını buraya monte edersiniz. Normalde içe kavis ortalarda sağ kanattan sol ayağa çalışan futbolcunun korner kullanması daha verimli olur. Şimdi biz sağdan sağ ayaklıyı kullanıyoruz. Yakın direğe atacak topu. Yakın direğe koşan bir futbolcumuz var. Ayrıyetten yakın direkte duran futbolcumuz da var. Orada büyük bir kalabalık yaratacağız. Aynı zamanda uzak direğe de koşan bir futbolcumuz olacak. Kalecinin önünde de duran bir futbolcumuz olacak. Bunun yanında iki tane daha içeriye kat eden futbolcumuz olacak. Yani tam bir kaos ortamı yaratacağız. Üçüncü organizasyonumuzda da şöyle bir şey yapalım. Altı pasın içerisine yine dışa kavisli bir orta yapacağız. Altı pası kalabalık tutmamız lazım bu sefer. Hem yakın direkte hem yakın direğe koşan, hem uzak direğe koşan, hem yine kaleciyi markeleyen, hem de iki tane daha içeriye kat eden, altı pasın içine kat eden futbolcuyla yine bir kaos ortamı oluşturuyoruz. Yani savunma yakın direkteki hareketliliği mi, yoksa uzak direkteki hareketliliği mi, yoksa ceza sahası içinden altı pasa doğru koşan hareketliliği mi engelleyecek? Karar veremeyip sizin de yararınıza olacak bir organizasyon yapabilecek duruma geleceksiniz. Şimdi birinci organizasyonun sol taraftaki aksiyon planını düzeltelim. Sağ yaptık az önce. Sağ kanattan kullanılan kornerleri yaptık.
Şimdi Naci uzaktan şutlarda etkili bir oyuncu olduğu için yine onu tekrardan ceza sahası dışına aldık. Kısa boylu olduğu için aynı zamanda. İkinci organizasyonumuza geçelim. İkinci organizasyonda da hatırlarsanız sağ kanattakinin e, organizasyonunu hatırlarsanız bir kısa paslaşma vardı. Ceza sahasındaki rakibimizin, savunma yapan rakibimizin yoğunluğunu azaltma amaçlı bir oyuncuyu yanımıza çekme amaçlı bu organizasyonu yapıyoruz. Yine uzak direk ve yakın direkte bir hareketlilik söz konusu olacak. Aynı zamanda zaten yakın direğin çizgisinde bir tane daha futbolcumuz olacak. İçeriye kat eden futbolcularımız da olacak. Ayarlıyoruz şimdi. Naci'yi tekrar geriye çekeceğiz. Üçüncü organizasyonumuzda ise şöyle bir yakın direğe organizasyon tertip edelim. Meşhur Caner Gökhan <laughs> organizasyonu da diyebiliriz. Yine yakın direk ve uzak direk çizgisinde savunmayı çizgiye çekebilmek için iki tane oyuncumuzu tutuyoruz. Ama ortayı çizgiye yapmıyoruz. Yakın direğe yapıyoruz. Yani ben özetle genelde bir kanattan ters kavis orta, diğer kanattan da normal kavisli orta şeklinde organize etmeye çalışıyorum. Sizin de eğer aklınıza yattıysa, beğendiyseniz zaten ters kavis ortayı yapan futbolcunun hangi kanattaysa o ayaklı olmasına dikkat edin. Bu şekilde üç farklı organizasyon tertip ettik. Sizler de kendi taktiklerinize girip duran toplar sekmesini seçip bunları kendi takımınıza uyarlayabilirsiniz. Kaç organizasyon yaparsanız zaten futbolcularınız antrenmanlarda bunları çalışacaktır. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.